Değerli eczacılar, biz eczanemize nasıl müşteri trafiğini arttıracağız? Neden insanlar bizim eczanemize gelecek? Bunların için bir sebepler olması lazım. Bununla ilgili uzun süredir bilim adamları çok ciddi çalışmalar yapmış. Size bunlardan bahsedeceğim. Öncelikli olarak e, bugünün şartlarında ayakta kalabilmek, tutunmak ve eczanemizi geliştirmek için e, tüketici davranışlarını ve alışkanlıklarını çok iyi bilmemiz lazım. Yani müşterilerimizin, hastalarımızın. Peki <clears throat> ilk sırada <clears throat> neler yer alıyor? E, e, eczaneye e, tüketici, hasta, müşteri çekmenin en önemli <clears throat> e, sebeplerinden bir tanesi bir kere müzik yayını etkiliyor. Özel olarak ışıklandırmak etkiliyor. Sıcak ve çekici renkler kullanma etkiliyor. Hastalar ve tüketiciler için rahat bekleme yerleri etkiliyor. Ürün çeşidi etkiliyor. Peki altın vuruşu ne sağlıyor? Yüzde altmış dörtlük bir oranla evet eczacım siz, değerli meslektaşım siz sağlıyorsunuz. Çünkü siz çok önemli bir sağlık danışmanısınız. Eğer eczacılık danışmanlığı noktasında ilaç danışmanlığı, halkın sağlık danışmanlığı oranı biliyor musunuz? Yüzde altmış dört. yüz yirmi sekiz kişi üzerinde yapılan çalışmada sağlık danışmanlığı, ilaç danışmanlığımız eczacının halka yaptığı ilaç danışmanlığının e, bu tüketici çekme oranı yüzde altmış dört. O halde kendinizi yenileyin, kendinizi geliştirin, sürekli eğitimlere katılın, eğitimlerle vizyonunuzu yükseltin. E, hepinize iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.